E, mesela diyelim ki ben bir kere tasavvuf büyük bir başlık. Tasavvuf başlığının içine her şey girer. Bir de birçok tasavvufçu da birbirini eleştirmiştir. Mesela ne bileyim e, siz İmam-ı Rabbani ile alsanız birçok Muhittin Arabi'yi de eleştirdiği şeyi de görürsünüz.
Evet. Evet.
Tasavvufçuların hepsi de birbirleri konuda aynı görüşte değillerdir. Ama ben bir felsefeci olarak da tasavvufun bir iddiası varsa, çünkü ontoloji bir felsefecinin konusudur, varlık anlayışı. Bir peygam, bir kişi için bütün evrenin yaratıldığı bir ontolojik iddiadır ve bu pekala bir herhangi bir Müslümanın konusu olduğu gibi felsefecinin konusudur. Ben hem felsefeci kimliğimle hem bir Müslüman kimliğimle bu iddianın yanlış olduğu kanaatindeyim. Yani hayatını Kur'an'ı okumaya, anlamaya adamış bir Müslüman olarak da bunun yanlış olduğunu söylüyorum. Diğer taraftan felsefeci kimliğimle de bunun akla ziyan, reddedilmesi gerektiği bir iddia olduğunu söylüyorum. Bu iki kimliğimle de beraber söylüyorum bunu.
O iddia, evet. Evet. Orada bir tasavvufun tamamını değil, oradaki bir iddiayı ele almıştınız. Bir de herhalde onu da anlamadım veya bilerek de yanlış anlıyorlar herhalde.
E, tabii. E, olabilir. Hayır, şimdi bunlar şöyle bir şey var. Paket programcı, yani bir şeyi reddettiğiniz zaman siz her şeyi reddettiniz sanıyor.
Evet.
Şimdi ben hiçbir zaman için komple tasavvuf, komple hadis, komple şey yanlıştır gibi bir iddia hiçbir zaman hayatımda kullanmam. E, tasavvufun içinde çok güzel şeyler vardır. Mesela Rabıtayı Mevt. Mesela birçok insan ölüm üzerine düşünerek tasavvuftaki belli e, pratiklerden biridir. Ölüm üzerine konsantre olarak kendi öleceğini düşünerek bu dünyaya bağlanmasını durdurmaya çalışır. Bu İslam'ın bütün dalları açısından çok güzel, çok doğru bir şeydir. Bunun neresine karşı geleceğim?
Evet.
Tasavvufta birçok insan dünya hayatına önem vermeyip kamil insan olmaya çalışmak ve Allah sevgisini kalbini yerleştirmek için insanlara telkinde bulunmuştur. Mesela birçok tasavvufçu çok güzel bir benzetme yapar dünya ile ilgili. Dünyayı şekere bulanmış bir necasete benzerler. İçi pisliktir, necaset gibidir dünyadaki birçok şey. Bütün dünya şeyde birçok şey. Ama e, dışı böyle şeker gibidir, parlaklıdır. Onu ısırdığınızda siz güzel bir şey yediğinizi zannedersiniz ama sonuçta içi ağzınıza necaset gelir. Mesela birçok tasavvufçunun bu bana göre yaptığı güzel bir benzetmedir, rabıtayı mevttir. Ama ben bunları kabul ederken paket program gibi Nur-u Muhammedi'yi yeryüzüne temsil eden işte üçler, yediler, kırklar var. Allah'la görüşen bazı şahıslar var. Tasavvufçu diye bazı tasavvufluları diye kişilerin Allah'la görüştükleri, peygamberden sıradan zaten sürekli görüştükleri şeklinde iddialar vardır. Hatta o tasavvuf, ünlü tasavvufçu diye gözüken birçok kimse kendisinin Hazreti Muhammed'den daha bile üstün olduğunu söyleyecekleri şekilde akla ziyan iddialarda bulmuşlar.
Kendine tasavvufta haklı ne
Eğer ki tasavvuf adına birisi ortaya çıkıp kendisinin peygamberimizden bile üstün olduğunu iddia ediyorsa, Allah'la sürekli görüşmelerde bulunduğunu söylüyorsa, hele Allah münasebetsiz iddialarda bulunuyorsa, yani bazı tasavvuf erbabının kitabında öyle ifadeler var ki Allah sen nasıl bunu böyle yaparsın edersin şeklinde Allah'a karşı saygısız ifadeler var. Bugün o kitapları okumaya çalışanlar diyorlar ki onlar naz ehliydi öyle konuşur. Ne demek naz ehliydi ya? <laughs> Kimin haddine düşmüş Allah'a karşı saygısız konuşmak? Naz ehli, maz ehli biz bilmeyiz. Allah'a karşı kim saygısız konuşursa onun o izahını reddederiz. Kim oturup ben Allah Allah bir de bir görüşüyorum diye böyle Allah Allah böyle randevusuz adeta görüşmeler yapabiliyormuş gibi kendini sunarsa, ne kadar tasavvuf ulusu, evre, e, evrenin işte şu andaki hakikati Muhammed'in temsilcisi, e, temsilcisi, asrın müceddidi, kim onlara ne lakap takarsa taksın, onların sadece e, İslam'a aykırı izahlar yapan kişilerden ibaret olduklarını söyleriz. Ama bunu yaparken de onların iyi izahlarına da iyi deriz.
Yani bakın burada şunu son kez şunu söyleyeyim.
Yani hepsini de reddetmeyiz.
Bakın.